Bir çocuğu veya bir ihtiyarı öldürmeyin. Tek bir ağaç bile kesmeyin. Hurmalıkları talan etmeyin. Evleri yıkmayın, yakmayın. Kıymetli kardeşlerim, Müslüman barış ve adalet için adım atar. Savaşırken bile masumu korur ve ahlaklı davranır kıymetli kardeşlerim. İntikam duygusuyla hareket etmek Müslümanlara yarışmaz, yaraşmaz kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü'nün elçisini öldüren Şurahbil bin Amr bile şayet kula kulluktan vazgeçecek olursa ona dokunulmayacak, intikam alınmayacaktı. Nitekim onlar Esselam olan Allah'ın adıyla hareket ediyorlardı. Sahip oldukları ruh onları sıradan bir benlik davası gütmekten men ediyordu kıymetli kardeşlerim. İşte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz savaşın ilkelerini, prensiplerini de ortaya, ahlakını ortaya koyuyordu bu şekilde. Aziz kardeşlerim, dini mübini İslam'ın gayesi öldürmek değil, yaşatmaktır. İslam'da barış, güven daima savaştan önce gelir. Hani bazıları bazı şeyleri yapmak suretiyle İslam'a mal ediyorlar. Sanki İslam böyle bir şey emrediyormuş gibi davranıyorlar ya kıymetli kardeşlerim. Asla doğru değil ve asla İslam'la da bir alakası yoktur. Evet, İslam silahla korkutarak değil, yüce hakikatleri sayesinde gönülleri fethederek yayılmıştır kıymetli kardeşlerim. İslam'ın savaş anlayışı mukaddesatı korumak, haksızlığı, zorbalığı, zulme engel olmak, insanca bir hayatı temin etmek gibi ulvi gayelere dayanır muhterem kardeşlerim. İslam, insanlığa savaş ahlakını öğreten bir dindir. Bugün savaş altında inleyen bölgelerde masumlara yönelik acımasız saldırılar, kadın ve çocukları hedef alan istismarlarla istismarlar göstermektedir ki kıymetli kardeşlerim, modern dünya savaş ahlakına muhtaçtır. Görüyoruz, yaşıyoruz işte Filistin örneği karşımızda kıymetli kardeşlerim. Dünyanın pek çok yerinde bunu görüyoruz. İnancımıza göre savaş esnasında çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve hastalar öldürülmez kıymetli kardeşlerim. Mabetlere, masum